Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün limit ve süreklilik konusunu işleyeceğiz on ikinci sınıf müfredatında. Bakalım beraber inceleyelim limit ve süreklilik konusunda neler öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar limit ve süreklilik gibi iki tane konu inceleyeceğiz. Limit dediğimiz şey arkadaşlar bir yaklaşma işlemidir. Nasıl yaklaşma? Şimdi bakın şöyle bir sayı doğrusu alıyorum. Sayı doğrusu üzerinde bir üç noktası aldım. Bu üç noktasına üç noktasından daha büyük değerlerle, mesela beş, biraz daha yaklaşıyorum dört, daha yaklaşıyorum üç buçuk, üç nokta dört, üç nokta bir gibi çok yakın bir değerden yaklaşma işlemi olacak. Bu üç noktasının arkasından iki, iki buçuk, iki nokta yedi, iki nokta dokuz, iki nokta doksan dokuz gibi çok yakın değerlerden yaklaşacağız arkadaşlar. üç değerine, üç sayısına üçten daha büyük sayılarla yaklaşma işlemini arkadaşlar üçe sağdan yaklaşma diyeceğiz ve bunu üç üzeri artı ile göstereceğiz. üçe sağdan yaklaşma. üç noktasına üçten daha küçük değerlerle, ama çok küçük değil yani bir, eksi bir, sıfır gibi değerlerle değil de çok yakınından ama üçten biraz daha küçük değerlerle yaklaşma işlemine de üçe soldan yaklaşma diyeceğiz arkadaşlar. Limit bir yaklaşma işlemidir arkadaşlar. Şöyle tanımlayacak olursak bunu, bir reel sayı sisteminde bir tane A noktası alıyorum arkadaşlar. Bu A sayısı x'ler A'ya A'dan büyük değerlerle büyük değerlerle yaklaşıyorsa yaklaşıyorsa A'ya sağdan yaklaşma denir. Ve bunu arkadaşlar x yaklaşıyor A'ya sağdan ile gösterilir. Şöyle diyelim daha doğrusu. A üzeri artı ile gösterilir diyelim. X'ler A'ya arkadaşlar soldan A'dan küçük değerlerle yaklaşıyorsa buna da arkadaşlar A'ya soldan yaklaşma denir. Bunu da arkadaşlar a üzeri eksi ile gösteririz. Sevgili arkadaşlar, sağdan yaklaşma, soldan yaklaşma meselesi dedik. Limit bir yaklaşma işlemi dedik. Bunu grafik üzerinde incelersek arkadaşlar, f sayısı reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon olsun. Fx eşittir. Mesela x artı bir fonksiyonunu inceleyelim beraber. X'e sıfır verdim, y'si bir. Y'ye sıfır verdim, efendim x'i bir, eksi bir. Şöyle. Şurada bir nokta alalım. Şurası bizim y eksenimiz. Burası x eksenimiz arkadaşlar. Mesela iki noktasını alalım. iki noktasını yazdığım zaman değeri kaç çıktı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. iki yazdım. Şuradaki y'yi sildim. Şurası y, şuraya üç dedim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir değerimiz olsun. Bu grafiğimiz fx dediğimiz fonksiyon. X, y eksenleri. Şimdi bakın arkadaşlar, ikiye ikiden daha büyük değerlerle gitgide yaklaşıyorum. X'ler gitgide ikiye sağdan yaklaşıyor arkadaşlar. ikiden daha büyük değerlerle yaklaşıyor. Bu taraftan gelirsem x'ler ikiye ikiden daha küçük değerlerle yaklaşıyor. Yani soldan. Burası ikinin solu, burası ikinin sağı. Peki noktalar ikiye yaklaşırken fonksiyon nereye yaklaşıyor arkadaşlar? Bakıyoruz. X değerleri ikiye yaklaştıkça fonksiyon da bakın şöyle geliyorum. Fonksiyon da gitgide üçe yaklaşıyor şuradaki. Bakın buradan geliyorum mesela aynı şekilde. X'ler ikiye soldan yaklaştıkça arkadaşlar gitgide gitgide fonksiyon şurada kime gelmiş? Tekrar üç noktasına. Yani arkadaşlar x'ler ikiye mesela sağdan yaklaştıkça fx fonksiyonu üçe yaklaşıyor. X'ler ikiye soldan yaklaştıkça fx fonksiyonu üçe yaklaşıyor. İşte bu yaklaşma işlemine arkadaşlar biz limit diyeceğiz. Sağdan ve soldan yaklaşma kavramları olacak. Şimdi limitin tanımını inceleyeceğiz beraber. Limit bize ne diyecek? Devam edeceğiz. Şimdi limit konusunun tanımını verirsek arkadaşlar. Efendim, A eleman reel sayısı ve f fonksiyonu verilmiş olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle başlıyoruz. X'ler A'ya sağdan yaklaştıkça f fonksiyonu da bir L bir sayısına yaklaşıyorsa buna f'nin x eşittir a'daki sağdan limiti denir arkadaşlar. Arkadaşlar sağdan limiti, limit lim dedik arkadaşlar. X üzeri a artı x'ler a'ya sağdan yaklaşıyor. Fx fonksiyonunu da tutuyor. L bir değerine yaklaşıyor arkadaşlar. X'ler a'ya soldan yaklaştıkça f fonksiyonu f fonksiyonu bir L iki noktasına, L iki sayısına yaklaşıyorsa buna f'nin x eşit a'daki soldan limiti denir arkadaşlar. Soldan limiti denir. X'ler a'ya soldan yaklaştıkça f fonksiyonu bir L iki sayısına yaklaşıyorsa buna f'nin x eşittir a'daki soldan limiti denir. Limit x yaklaşırken a'ya soldan fx eşittir L ikidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sağ ve sol limit kavramlarını verdik. Eğer, eğer sağdan limit soldan limite eşitse arkadaşlar, x eşittir a'ya sağdan fx, limit x giderken a'ya soldan limitine eşitse, eşit ise f fonksiyonuna x eşit a'da limiti vardır denir ve bunu şöyle gösteririz. Arkadaşlar sağ ve sol limitler birbirine eşitse limit x a'ya giderken fx bir k reel sayısına eşittir. Yani limit vardır arkadaşlar. Eğer, eğer limit x a'ya yaklaştıkça sağdan fx, limit x a'ya yaklaştıkça soldan fx. Eğer bu iki değer birbirine eşit değilse arkadaşlar f fonksiyonunun f fonksiyonunun x eşittir a'da limiti yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Ve test kitaplarında da cevap bu şekilde arkadaşlar. Limit yoktur. Boş küme değil, sıfır değil, sonsuz değil. Limit ne? Yoktur. Limiti yoktur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi grafikler üstünde limit konusunu inceleyelim. Sağdan ve soldan yaklaşmada bize ne diyor? Bunlara bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, Kartezyen düzlemde bir f fonksiyonu verilmiş. Noktaların limitleri incelenirken arkadaşlar grafik üstünde istediği noktaya duvar çizeceğiz. Bakın bir duvar çiziyorum iki noktasında. Çizdim duvarımı. ikinin sağından gel demek ikiden büyük değerlerle gel demek. Hemen geliyorum. Fonksiyonla geliyorum. Bakıyorum nereye gidiyor değer? Tık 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 dörde gitti. Sağdaki limiti dört. Soldan geliyorum hemen. ikiden küçük değerlerle geliyorum şöyle. Hemen geliyorum tık tık gittim, nereye geldi? Tekrar dörde. Sağdaki değeri dört. Soldaki değeri dört. Limitleri. Eğer bu sağ ve sol birbirine eşitse arkadaşlar, ki gördük eşit. Limit x eşit iki noktasında fonksiyonun değeri dörttür diyeceğiz. Eğer bunlardan biri üç, biri dört çıksaydı arkadaşlar, evet sağdaki limiti mesela dört, soldaki limiti mesela üç deyip ama limit var yok meselesine gelince limit yoktur diyecektik. Şimdi geldik buraya mesela arkadaşlar. ikiden duvarımı çiziyorum hemen. Fonksiyonla sağ taraftan gel diyor. Başlıyorum. Sağ taraftan geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim nereye gittim tık tık? dörde. iki noktasının solundan geliyorum. Geldim, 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 geldim. Bu sefer soldan kaça gitti? üçe. Bana sorularda sadece sağdan limitini sorarsa dört. Sadece soldan limitini sorarsa üç. Ama iki noktasındaki limiti nedir deseydi arkadaşlar soruda, sağ ve sol limitleri birbirinden farklı olduğu için limit yoktur diyecektik arkadaşlar. Limit yoktur. Şimdi öğrenciler arasında hep limit ve süreklilik konusu karışır arkadaşlar. Yeri geldiğinde süreklilik konusunda tekrar söyleyeceğiz bunu. Şimdi bakın, hocam bu yuvarlağın dolu ya da boş olmasının bir önemi var mı? Var arkadaşlar. Bunun süreklilikle birazcık ilgisi var. Fakat limit konusunda şunun bu, bu yuvarlağın şöyle bir meselesi var. Şimdi bakın burada üç noktasındaki limiti inceleyelim. Duvarı çizdim üçten. Limit x giderken üçe sağdan fx diyorum. Sağ tarafından geliyorum arkadaşlar. Geldim grafikle bak, fonksiyonla geliyorum. Sağ tarafından geldim. Kime gittim? altıya. Limit x giderken üçe soldan fx. Bakıyorum hemen geldim buradan geldim geldim geldim. Kime gittim? beşe. <clears throat> Telefon şey oldu ya, durayım mı?
Yo, fark etmez. Bundan bir şey olmaz ya.
Ha, bir şey olmaz. E, tamam. Devam ediyorum o zaman.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar üçün sağındaki limitine altı, solundaki limitine beş dedik. Tabii ki de bu değerler birbirinden farklıysa arkadaşlar limit x giderken üçe fx noktasında limit yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam sağdaki limiti altı, soldaki limiti beş, limit yoktur dedik. Peki arkadaşlar hocam f üç ne? İşte f üç arkadaşlar o yuvarlağın dolu olduğu yer. Yani kaça gidiyoruz? altı.
Yani arkadaşlar şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hocam burada limit yok ama fonksiyonun değeri var. Arkadaşlar limitin var olup olmamasıyla fonksiyonun tanımlı olup olmamasının bir alakası yok. Yani limitin olduğu noktada fonksiyon tanımlı da olabilir, tanımlı olmayabilir de arkadaşlar. Alttaki ifadeye bakarsak dört noktası için bakıyorum. Şöyle duvarımı çiziyorum arkadaşlar dört noktasında. Limit x giderken dörde sağdan, limit x giderken dörde soldan dedim. Fonksiyonlarımızı da hemen belirtelim şuraya. Arkadaşlar dördün sağındaki değere bakıyorum hemen. Değerimiz kaç? altı. Şöyle verelim. dördün solundaki değere bakıyorum hemen arkadaşlar. Değer altı. Sağ ve sol limitleri birbirine eşit olduğu için arkadaşlar limit x eşittir dört noktasında fx altıdır. Peki arkadaşlar f dört kaç? Hemen bakıyorum fonksiyon üstünde. f dört dediğim değer yedidir arkadaşlar. E peki hocam bu sefer limit var oldu ama fonksiyonun değeri de var. Demek ki arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi neymiş? Bir fonksiyonun limitinin var olmasının ya da yok olmamasının, yok olmasının tanımlılıkla bir alakası yok. Bu yuvarlakların dolu olma meselesi bize süreklilikte önem arz edecek. Şimdi grafik sorularına bakalım arkadaşlar birlikte. Hangi noktayı soruyor önce ona bakıyoruz arkadaşlar. Mesela iki noktası için sağdan limiti sormuş bize. Hemen ikiden duvarımı çiziyorum arkadaşlar. ikinin çok uzağındaki f değerleriyle değil, hemen yakınındaki f değeriyle fonksiyona yaklaşıyorum. Bakın ikiye yaklaşıyorum. Kırmızı çizdiğim duvara yaklaşıyorum. Nereye gittim? üçe. ikinin sağındaki limiti üç. Geliyorum hemen. dördün solundaki limiti nedir demiş arkadaşlar. dört noktasında duvarı çizdim. dördün solundan yaklaştığı için bakın çok geriden gelmeme gerek yok grafikle. Hemen birazcık yakınından şöyle geliyorum. dörde soldan yaklaşıyorum. Nereye gittim arkadaşlar? Hop iki. Eksi iki noktasının solundaki limitini sormuş. Eksi ikiden duvarı çiziyorum. Eksi ikinin sol tarafından geliyorum. Hop hemen şurada gösterelim bunu. Bu da iki değerine gitsin şöyle. Hemen eksi ikinin solundaki değeri kaçmış? iki. iki noktası için limiti sormuş arkadaşlar. iki noktasına bakın bu sefer ikinin sağı ya da solu dememiş arkadaşlar. iki noktasındaki limit dediği için bakıyoruz. ikinin sağındaki değeri kaça gidiyor arkadaşlar ikinin sağından? üç. ikinin solundaki değeri hemen bakıyorum. iki için geldim şöyle. Buradan bakıyorum. iki için, ikinin solu için tekrar üçe gidiyor. O halde arkadaşlar ikinin sağında ve solunda üç değerine gittiği için iki noktasında limiti vardır ve değeri üçtür diyeceğiz. dört noktasındaki limitini soruyorsa arkadaşlar hemen dördün sağı için bakıyorum. dört noktasında duvarı çizdim. Sağ tarafından geldim. altıya gittim.
dört noktasındaki soldan limiti inceliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum buradan, hop ikiye gidiyorum. Sağ ve sol limitler birbirinden farklı olduğu için limit yoktur diyorum. Arkadaşlar şimdi değerli bir notumuz var. Aralığın uç değerlerindeki limit için nasıl bir yorum yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bakın, limit x giderken a'ya, soldan limiti için bir şey söyleyemem ama bakın sağdan limiti için değeri kaçmış? L bir. Şunun sağdan limiti. Limit x giderken b'ye, bu sefer sağ limiti için bir şey söyleyemiyorum ama sol limitinin değerini biliyorum. Neymiş? L iki. O zaman b'ye soldan yaklaştıkça fx L ikiymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada aralığın uç noktalarında hocam bunun sağını biliyorum. Mesela bakın B noktasının solunu biliyorum, sağ tarafını bilmiyorum. A noktasının solunu bilmiyorum, sağ tarafını biliyorum. E hocam bunların her iki tarafını bilmediğim için limit yok mu diyeceğiz? Hayır arkadaşlar. Aralığın uç noktalarında, yani sınır noktalarında arkadaşlar şöyle tek taraftan limit bakmak yeterlidir arkadaşlar. Yani sadece sağdan limiti varsa burada limit x giderken a'ya fx dediğim değer de aynı şekilde L bir'dir arkadaşlar. B'ye soldan yaklaştığımdaki değeri L iki ise sağdaki değerini bilmeme gerek yok. Tek taraftan verdiyse o zaman limit x giderken b'ye fx'tir. Yani soldaki limiti bize fonksiyonun limitinin olduğunu verir. Arkadaşlar burada da aralığın dolu olmasının ya da boş olmasının bizim için herhangi bir önemi yok. Uç değerlerde limit hangi taraftan geliyorsa o değere eşittir arkadaşlar. Örnek verecek olursak eksi üç, sıfır, bir, ikideki noktalarda var olan limitlerinin toplamını bulunuz demiş arkadaşlar. Var olan limitlerini. Eksi üç noktası için incelersek eksi üçten duvarı çiziyorum. Bakın soldan limiti yok, uç değer. Ama sağdan geldiğim zaman kime gitmiş arkadaşlar? bire. O haldeki eksi üç noktasındaki limiti birdir arkadaşlar. Geçiyorum. sıfır noktasındaki limitini sormuş. Hemen sıfırdan duvarımı çiziyorum. Solundan geliyorum. Kaç arkadaşlar? iki. Sağından geliyorum. bir. O zaman burada limit az önce konuşmuştuk. Sağ ve sol farklı olduğu için limit yoktur. bir noktasına gelirsek arkadaşlar, bir noktasından duvarımı çiziyorum. birin sağ tarafından geliyorum. iki. birin sol tarafından geliyorum. iki. O halde arkadaşlar bir noktasındaki sağ ve sol limitler birbirine eşit olduğu için limit vardır ve değeri ikidir arkadaşlar. Limit vardır ve değeri ikidir. iki noktası için konuşursak arkadaşlar ikiden duvarımı çiziyorum. Aa baktım gene ne? Uç nokta. Sağ tarafı için yorum yapamıyorum ama soldaki değeri birmiş arkadaşlar. Dolayısıyla tek taraftan limit bakmam yeterli. Buradaki limiti de birdir. Burada var olan limitlerini topla demiş. bir, iki, bir toplarsak arkadaşlar dört yapar.
Arkadaşlar polinomik fonksiyonlarda limit diyoruz. Şöyle bir cümle yazalım. Polinomik fonksiyonlardaki polinomik fonksiyonlarda bir noktadaki değer bir noktadaki değer o noktada fonksiyonun limitine eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar bunları biraz inceleyelim. Bunun örnekleri var. Mesela birinci sorumuz. Limit x giderken ikiye x kare artı dört x artı üç ifadesindeki değeri kaçtır desin. Arkadaşlar aynı polinomlar ve fonksiyonlarda yaptığımız gibi bu bir polinomik ifade olduğu için sağ soluyla bir işimiz yok burada. İki noktasındaki değeri dediği zaman arkadaşlar götürüyoruz fonksiyonda x yerine iki yazıyoruz. Limitini hesaplıyoruz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Değeri koyduğum anda limit kalkacak. iki koydum dört. iki koydum dört kere iki sekiz. Artı üç on iki on beş. Geçiyorum. Limit x giderken üçe x küp eksi iki x artı dört. Hemen başlıyorum. üçteki değerini koyuyorum arkadaşlar. üçün küpü yirmi yedi. üç yazdım. Eksi altı. Artı dört. Hemen şuraya hesapladım. Eksi iki. yirmi yedi eksi iki. yirmi beş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hocam bu kadar rahat mı? Kademe kademe zorlaşıyor. Limit x giderken dörde iki x kare a artı on altı diyorum arkadaşlar. Buna göre a kaçtır desin. Devam ediyoruz. X yerine, x yerine dört koyuyorum arkadaşlar. Başladım. dört koyarsak iki çarpı on altı çarpı a artı on altı eşittir sıfır. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. otuz iki a eşittir eksi on altı, a eşittir eksi bir bölü ikidir arkadaşlar. Mesela birazcık trigonometri atalım işin içine. Limit x giderken sıfıra. Kosinüs x artı sinüs x dedi arkadaşlar. Bu limitinin değerini sordum. Götürüyorum x yerine sıfır yazıyorum. Kosinüs sıfır artı sinüs sıfır dedi arkadaşlar. Hemen birim çemberimi çiziyorum şuraya, hatırlıyoruz. Sıfır noktası şurada. Yatay eksenimiz kos, düşey eksenimiz sinüs. Kosinüs sıfır. Hemen değeri kaç? bir. Sinüs sıfır. Hemen bakıyoruz. Sinüs sıfır. Aa, bu eksende sin yok. O zaman değeri sıfır. bir artı sıfır.
birdir arkadaşlar. Geçiyorum. Limit x giderken üçe logaritma iki tabanında x kare artı yedi derse arkadaşlar bu sefer x yerine götürüp üç yazıyorum. Logaritma iki tabanında dokuz artı yedi. O halde logaritma iki tabanında on altı. on altı dediğim şeyi arkadaşlar logaritma iki tabanında iki üzeri dört diye yazdım. Hemen ikileri götürdüm. Değerim kaç? dört.